Selamlaşma belki de en büyük değerimizdir. Selamlaşma, abidevi bir gelenek olarak içimizde yaşar durur. Selamlaşma, açık gizli birçok anlam taşır. Selam, emniyet, huzur, selamet, sağlık, barış, rahatlık, iyi netice, kurtuluş gibi manalara gelir. Selam vermek, bir kimseye yapılacak en güzel duadır. Hz. Muhammed birçok hadisinde selamı öğütlemiş, selamın yaygınlaşmasını istemiştir.
Selamünaleyküm ağabeyler.
Bunu bilen insanımız büyük küçük demeden hemen her yerde selamlaşır. Selamlaşmayan kınanır. Selam verilince alınır ve aldığını belirten ifadeler kullanılır, karşılık verilir.
Türk kültürünün selamlaşma şekli özgün bir biçim gösterir. Türk kültüründe selamlaşma birbirini tanıma anlamına, birbiriyle ilgili güvenlik kaygısı taşımadığı anlamına gelir. Dolayısıyla sosyal dayanışmanın, birlikte yaşamanın, birbirinden emin olmanın bir sembolik göstergesi olarak kabul edilir. Aynı zamanda Türk kültüründe biliyorsunuz selamlaşma iki aşamada, Türkiye'de özellikle iki aşamada gerçekleşilir. Bir selam verilir. Daha sonra da merhaba sözüyle emin olduğu, nasıl olduğu, hal hatır sorduğu şeklinde devam eder. Orta Asya Türk topluluklarında bu daha çok rahmat sözüyle, bir nevi teşekkür anlamı da taşıyan rahmat sözüyle veya yine selam kelimesinin değişik telaffuzlarıyla, mesela Tatarlarda çok kısaltılmış şekilde salam aleyküm derler. Buna benzer, ben tam telaffuz edemedim. Ama genellikle İslami tabirler, terimler kullanılır. Selam, selamün aleyküm veya karşılık olarak aleyküm selam, merhaba gibi değişik telaffuzları vardır. Türk dünyasının ortaklarından biridir selamlaşma kültürü.
Doğudan batıya ortak kültür coğrafyamızda selam en önde gelir. Sabah karşılaşan iki komşu önce selamın aleyküm, aleyküm selam diye başlar, ardından güzel dilekler devam eder. Hal hatır sormalarla yollarına devam ederler veya iki çift lafla gönül alırlar.
Özbekistan'dan Kırgızistan'a, Kırşehir çarşılarından Üsküp veya Bosna çarşılarına dükkanlar açılırken yine selamlaşmadan sonra hayırlı işler, hayırlı işler veya Allah bol kazanç versin dilekleri, hayırlı pazarlar dilekleriyle güne başlanır.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bereketli olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah. Selamünaleyküm. Eyvallah. Bereketli olsun.
Gün boyu yine hayatın değişik aşamalarında selamlaşmalar devam eder durur.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Selam, aradan yüzyıllar geçse de yine muhatabını buluyor. Yüzyıllarca önce yaşayan Yunus Emre'nin selamı, çağları, nesilleri ve coğrafyaları aşıp yine gönülleri bir ediyor. Bu dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Selam, böyle güzel bir gelenek olarak yüzlerce yıldır sürüp geliyor. Türklerin selamlaşmaya verdiği önem, Özbekistan'da yapılan gelin selamlama törenlerinde daha da ortaya çıkıyor. Düğün sonrasında yeni gelin için damadın tüm akrabalarını ve komşularını selamlaması için özel törenler düzenleniyor.
Yangi kelin tushgan xonadonga hayit kuni ertalabdan mehmonlar keladi, qarindosh urug'lar, qo'ni qo'shnilar, uzoq yaqin o'rtoqlari, dugonalari kelinni, hamma kelin tushgan xonadonga kirib chiqib yuraveradi, unga so'rab kirilmaydi. Hamma kelib kelinni qo'lidan bir piyola choy ichadi, kelin ularga salom qiladi. Xilma-xil turli tuman kiyimlarni almashtirib, chiroyli bo'lib, ularni kutib olib, choylar quyib, mehmon qiladi.
Selamlaşmada büyük küçük fark etmez ama yine de büyüğe hürmet esastır. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi diye özetlenen ve hayatımızın merkezinden hiç ayrılmayan büyük bir değerimiz vardır.